Arkadaşlar merhaba. Yine bir sıcağı sıcağına da sizlerle beraberiz. Yine Ermenistan'dan çekim yapıyoruz. İşlerimizin uzun sürmesi nedeniyle hala buradayız. Ee, dün Fenerbahçe Rizespor maçında neler yaşandı? Ee, Pereira nasıl bir oyun düzeniyle oynamaya karar verdi? Bunun nedenini kendimce sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii Pereira bana göre yönetimin de baskısıyla Galatasaray ve Galatasaray maçına dörtlü düzenle çıktı. Sonra takım galip gelince bunu Göztepe maçında bozmak istemedi. Göztepe maçında bozul, e, takım puan kaybedince de şunu söyledi. Dedi ki alın, demek ki bu iş dörtlü, üçlü mevzusu değil dedi. Döndü, bildiği oyun düzeninde oynamaya çalıştı. Bir antrenör oyun tarzından, oyun düzeninden, felsefesinden, inandıklarından vazgeçerse ve yöneticiyi dinlemeye başlarsa bilin ki sonu gelmiştir. Arkadaşlar bunları hepimiz yaşadık. Bugün Fatih Terim bile, Türkiye'nin en kariyerli teknik adamı bile bazen yönetime her dediğini yaptıramayabiliyor. Çünkü Türkiye'deki yöneticilerle çalışmak çok zor. Ah o yöneticilerin neler yaptığını, hangisinin ee, futbolu ne kadar bildiğini bilmediğini anlatmak bir gün inşallah nasip olur da o zaman kulüpler kimlerin elinde o zaman görürsünüz. Bir gün çalıştığım bir kulüpte e, işler çok iyi gidiyor. on on bir maç yenilmemezlik serisi var. Yöneticinin biri beni çağırdı. Daha doğrusu başkan çağırdı. X bir yöneticiyle beraber. Dedi ki ya bu takımın durumu ne dedi. Dedim ki ne var takımın durumunda? on bir maç sonra ilk defa yenildik. Tabii kendilerinde şöyle bir şey var. Ben müdahale oldum, ben çözdüm. Egolarını tatmin ediyorlar. Peki dedik, neyse bir hafta konuşmadık. Maç günü aldım beyaz kağıdı, götürdüm başkana. Dedim ki başkan dedim ya, bir kadro yapar mısınız dedim. üç saatte kadroyu yapamadılar. Ve üç saat sonra yaptıkları kadro benim yapacağım kadronun aynısıydı. O gün üç sıfır yenildik. Maçtan sonra beni kapıda karşıladılar. Hocam çıkarabileceğimiz en iyi kadroyu çıkarttık. Maalesef olmadı dediler. Halbuki ben o kağıdı onlara sunmasaydım, ben çıksaydım o kadroyla belki de maçtan sonra beni göndereceklerdi. Şimdi yöneticiler ne istiyor? Kendilerini dinleyen. Yöneticiler aslında çocuk istiyor. Yani evlat istiyorlar. Kendilerini dinleyen, sözünden çıkmayan, çıkar dediğin zaman çıkaracak, al dediğin zaman alacak, ee, şu kadroyu oynat dediğin zaman oynatacak birini arıyorlar. E şimdi Pereira ne yaptı? Dedi ki ya madem ben asılacağım kendi ipimle asılayım. Davul benim boynumda, tokmak niye başkasının elinde dedi. Ve Rizespor maçında tekrar üçlü düzene döndü. Ha Rizespor'u Fenerbahçe dört sıfır yendi. Yendi yenmesine de yani çok evet tempolu, zaman zaman güzel bir oyun oldu ama buna müsaade eden de Rizespor'dur. Rizespor öyle bir oyun oynuyor ki zannedersiniz ki kırk puanı var. Onun rahatlığıyla oyun oynuyor. Ee, inanılmaz alanlar bırakıyor. Daha maçın ilk on beş dakikası iki sıfır üç sıfır olmaması işten bile değildi. Hatta Rizespor hocasının daha bundan beş hafta önce bir açıklaması vardı. Allah'ın mucizeleri bitmez. Ne oldu yani?
Allah korusun kanser misin, verem misin, daha dokuzuncu hafta Allah'ın mucizeleri bitmez ne demek yani? Ya da ligin son dört haftası değil ki. Çalışarak bu hatalar kapatılır. Yani bu söylemlerin çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Şimdi Fenerbahçe'ye gelince e, bana göre ilk defa arkada Tisserand, Kim ve Salah ile doğru bir üçlüyle oynadı. E, Ferdi ilk golün ortasını yapmış olsa da hala söylüyorum. Yani Ferdi, Osayi gibi oyuncular işte Rizespor gibi veyahut da aşağıda oynayan takımlara karşı etkili olabilirler ama üst takımlara karşı, üst kalibredeki takımlara karşı çok etkili olamazlar. E, Serdar Dursun e, iyi işler yaptı sonradan girip. Serdar Dursun'un bir golcü olduğunu düşünüyorum ama Fenerbahçe'nin forveti olduğunu düşünmüyorum. Ama bugün Serdar Dursun'a derseniz ki beş yıl Fenerbahçe'de kalsın, sonradan girsin. İkinci bir Semih, Semih kadar olamaz da yani evet yok demem yerli de olmaz sebebiyle ama Serdar Dursun'un Fenerbahçe'nin forveti olabilecek bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Tabii Serdar Dursun'un bu kadar kıymete bilmesi, bilmesinin nedeni de Kuntz'un Almanya'dan tanıyıp tekrar milli takıma Fenerbahçe'de oynamadığı halde çağırması da orada inanmasından kaynaklanıyor. Arkadaşlar e, aslında bugün itibariyle Trabzonspor'un gerçek rakibi Fenerbahçe olmuştur. Fenerbahçe hala bu kadar gerideyken, hala bu kadar e, çok iyi oynamıyorken, hala ligin ortasında e, şampiyonluk yarışına ortaksa e, demek ki doğru işler yapıldığında nereye gelebileceğini de idrak edebilmek lazım. Şimdi burada önemli olan şu. E, ligin bitimine ne kadar kaldı? üç ya da dört hafta kaldı yanılmıyorsam. Belki beş hafta kaldı. Önemli olan Trabzonspor'la puan farkını aşmamak. on iki puan çok bir şey değil. Çünkü şöyle düşünün. Ben o puan farkını on iki puan diye görmüyorum. dokuz puan diye görüyorum. Çünkü Trabzon Kadıköy'e gelecek. Kadıköy'e geldiği zaman, Fenerbahçe indiği zaman on iki puan dokuza inecek. E dokuz puan. E, Trabzonspor da elbet takılacak arkadaşlar. Yani mutlaka takılacak. Yanlış anlamayın. Ben bir Fenerbahçeliyim. O şampiyon olsun, bu şampiyon olmasın diye bir telkinde bulunamam. Tabii ki Fenerbahçe şampiyon olmayacaksa Trabzonspor da şampiyon olsun. Hiç sorun değil. Neden? Çünkü bu ligin Trabzonspor'a ihtiyacı var. E, dolayısıyla iyi gidiyorlar. E, ama onlar da mutlaka takılacaktır. Çünkü belli bir yerde hep böyle kazanarak veyahut hep kaybederek gidemezsin. Onun için önemli olan onların kaybettiği noktalarda Fenerbahçe'nin kaybetmemesi, Fenerbahçe'nin daha doğrusu kazanması önemli. Ee, yani Rizespor maçıyla ilgili çok da söylenecek bir şey artık e, bulamıyorum. Mesut'un biraz daha fizik olarak e, daha iyiye gittiğini düşünüyorum. Oynuyor oynuyor kendisini bulacağını düşünüyorum. E, ne oldu? Geçen hafta İrfan çıkarıldı. İrfan, e, İrfansız da bu takım maç kazanıyor. İrfan Fenerbahçe takımının en önemli bir iki oyuncusundan biri ama Fenerbahçe oyuncu, Fenerbahçe takımının oyuncusunun bir tanesi Messi bile olsa Fenerbahçe gibi takım, Galatasaray gibi, Beşiktaş gibi, Trabzon gibi büyük takımlar bir oyuncuya bağlı asla ve asla kalamaz. Evet arkadaşlar, Trabzonspor'da bu konudan bahsetmek istiyorum. Trabzonspor e, bana göre son yılların en önemli, en önemli çıkışını yaptı. Muhteşem bir e, ya ablacığım yayın yapıyoruz ya yayın.
Arkadaşlar Trabzonspor'a da burada bir paragraf açmak istiyorum. Trabzonspor bana göre son yılların en önemli çıkışını yapıyor. Ee, tabii burada e, önemli olan şu, belli bir kadro istikrarı, belli bir teknik adam istikrarı yakaladılar. Abdullah Hoca da e, şöyle ki, e, aslında baktığınız zaman Abdullah Hoca bir açıklama yapmış. Türk futbolundan alacağım var diyor. Nasıl bir alacağı var Abdullah Hoca'nın bilmiyorum. dokuz yıl Başakşehir'de çalıştı. Bir tane teneke kupası bile yok. <laughs> Beşiktaş'a gittin. altı hafta sonra ayrıldın. Milli takıma gittin. Bir buçuk yıl sonra ayrıldın. Nasıl bir alacağın var Türk futbolundan bilmiyorum Abdullah Hoca. Ya da Türk futbolunun mu senden alacağı var? Bence senin Türk futbolunun senden alacağı var. Bu kadar sorunsuz kulüplerde çalışmak, bu kadar e, dokuz yıl Başakşehir gibi Türkiye'nin hele de o zamanlar en iyi şartlarının olduğu, en iyi başkanlarından birisinin olduğu bir kulüpte çalıştın. Bu hangi teknik adama nasip olur? Altta sıfır yaptığın zaman Göksel Gümüşdağ senin arkanda durdu. E sonrasında Beşiktaş'a gittin. E sonra evvelinde milli takıma gittin. Nasıl Türk futbolundan bir alacağın var? Bunu anlamak mümkün değil. Bence bunlara hiç girme. Ee, sen Başakşehir'deki gibi işine odaklan. Çünkü Trabzonspor'la doğru bir e, iş yapıyorsun. İyi bir mesafe kat ettin. Dolayısıyla e, senin artık şampiyon teknik adamlar kategorisine girmen lazım. Ha, bunu da ispatlayabilmen için Trabzonspor'un ilk puan kaybettiği maçta duruşunu göstermen lazım. Kazanırken her şey çok iyidir ama kaybederken Trabzon karışmaya müsait bir yer. Çünkü orada da e, futbolla ilgili herkes teknik adam. Kolay bir yer değil Trabzonspor. Şayet Trabzonspor şampiyon olursa Trabzonspor tarihine bana göre Ahmet Suat Özyazıcı'dan, Özkan Sümer'den, Şenol Güneş'ten daha fazla geçmiş olacaksın. Çünkü onlar belki Şenol Güneş'i, zaten Şenol Güneş e, sen şampiyon olursan kahrından ölür de e, diğerleri yabancıların olmadığı zamanda e, Trabzonspor'un belki de tarihin en iyi kadrolarının olduğu zamanda teknik adamlık yaptılar. Galatasaray'a gelince e, Fatih Hoca ateşle oynuyor. Fatih Hoca e, inanılmaz yanlışlar yapıyor. Fatih Hoca'nın böyle bir e, lüksünün olmadığını düşünüyorum. Bir kadro her zaman değişmez. Her hafta bir oyuncu değiştiriyor Fatih Hoca. Kadro istikrarını yakalayamıyor. E, şunun garantisi var mı? Biz bu sene şampiyon olmayı beklemiyoruz. Yani artık şimdi Premier Lig'de ilk dörde giren takımlar şampiyon olmuş gibi paralar alıyorlar. Dolayısıyla hocalar başarılı sayıldığı için görevlerinden uzaklaştırılmıyor. Ama iki senenin üstüne bu sene de Fatih Hoca şampiyon ol, ol, olamazsa e, daha ne kadar Galatasaray'da kalır? Bu tartışılır. Çünkü on dört on beş puan herhalde Galatasaray bu puan farkını kapatmayı düşünüyorsa herhalde Fenerbahçe'de her halükarda, Beşiktaş'ta her halükarda bu puan farkını kapatmayı düşünüyordur. Dolayısıyla ben Fatih Hoca'nın e, kadro istikrarını bir türlü yakalayamadığını düşünüyorum ve Nelson'un, yani çok bunu samimi söylüyorum, Ahmet Çalık'tan çok daha öte bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Ya yedi milyon euroya alınan oyuncu topu oyuna sokamıyor arkadaşlar. Bunu vakti zamanında ön oyuncusu olan e, Bruma için söylediğimde yeni Ronaldo diyorlardı. İşte Bruma'nın gelişimini gördünüz. Ha belki Nelson Danimarkalı olması sebebiyle e, belki yarın bir gün Premier Lig'e gidebilir. Tamaş da, Bratu da Premier Lig'e gitti. Ama her Premier Lig'e giden Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş kalitesinde oyuncu demek değildir. İşte görüyorsunuz Ozan e, Tufan Watford'a gitti, oynamıyor. Cenk Tosun Everton'a gitti, oynamıyor. Fabri Fulham'a gitti, oynamıyor. Yani Premier Lig'in üst, üst kalitesinin, oyuncu kalitesinin nasıl olduğunu anlatmak için bunu söyledim. Hatta bunu söylerken de şunu söyleyeyim. Geçenlerde bir söz duydum. İrfan Premier Lig'in ilk altı büyük takımında oynar, rezerv takımında mı oynar, büyük takımda mı oynar bilmiyorum. Yani böyle bir gündeme getirmişlerdi. Beşiktaş'a gelince bence en çok yanıldığım konu orası oldu. Sergen Yalçın'ın tamamen e, takımla bağları koptu. Dortmund maçının da e, çok zor geçeceğini düşünüyorum. Oradan kolay kolay puan almasının mümkün olmadığını düşünüyorum. Bence Sergen Yalçın yönetimin kendisini göndermesini istiyor. Yönetim Sergen Yalçın'ın kendisi, kendisini bırakmasını istiyor. İki türlü de taraftarı karşısına almak istemiyorlar. Ama e, Pjanic'i gözlerinde çok büyüttüler. Pjanic iyi bir oyuncu ama hiç hazır değildi. Alex Teixeira hiç hazır değildi. E, dolayısıyla kadro kalitesi art, arttı. Oyun kalitesi de arttı ama maalesef savunma zaafları baş gösterdi. Çünkü Sergen Yalçın oyunu Japon kale gibi oynamaya çalışıyor. Tek kale oynamaya çalışıyor. Bu ligde artık e, her takımın çabuk bir oyuncusu var. Eğer e, baskıyı yapamıyorsanız domino taşı gibi mutlaka dağılıyorsunuz. Dolayısıyla Beşiktaş'ın da e, bu yarıştan iyice koptuğunu düşünüyorum. Daha doğrusu Trabzonspor artık çok erken olsa da buradan bu yarışı veriyorsa Abdullah Hoca artık gitsin ya Umman'da hocalık yapsın, ya Cibuti'de hocalık yapsın, ya da Nijerya'da hocalık yapsın. Daha buradan sonra Trabzonspor bu yarışı kaybediyorsa söyleyecek bir şey yok. Evet arkadaşlar, Ermenistan'dan bir yayınımızın daha sonuna geldik. Hepinize e, sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.